Gün giden de ay gelen de gel oğlum. Cihan yanar sen gülen de gül oğlum. Gün giden de ay gelen de gel oğlum. Cihan yanar sen gülen de gül oğlum. Bir yol vardır hak yoludur bul oğlum. Yeri bilmek göğü bilmek bil oğlum. Bir yol vardır hak yoludur bul oğlum. Yeri bilmek göğü bilmek bil oğlum. Gez oğlum, vatanına göz dikeni ez oğlum. Dostun kim düşmanın kimsez oğlum. Tarihini şerefinle yaz oğlum. Gez oğlum, vatanına göz dikeni ez oğlum. Dostun kim düşmanın kimsez oğlum. Tarihini şerefinle yaz oğlum. Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Manyas Dura Mahallesi'nde, doğanın içerisinde üç bin yüz metrekare bir tarlamızın içerisindeyiz. Yerimiz burası. Bu gösterdiğim alan. Şu karşıdaki ağaçların oraya kadar gidiyor. Orası da dere. Ufak bir dere var. Tabii bu dere çok yazın sıcaklarda kurur ama şu mevsimde su var. Güzel bir doğa. Hemen yola yaklaşık yüz elli iki yüz metre yürüdüm. Necipköy ile Manyas arasındaki ana yol hemen. Mera'ya cepheli. Ön tarafı mera. Şu kısımlar mera bakın. Şuralar mera. Tarlamızda meraya bitişik. Şöyle yukarıya doğru mera gidiyor. Bakın şuralar hep mera. Şu kısımlar ormanlık, mera alanları. Sağında solunda parseller, üç dönüm, dört dönüm parseller var. Evet, üç bin yüz metrekare. Şu ağaç sınır. Bakın burada. Ben şu an en üst kısmındayım. Bakın ben şu an sınırdayım, üstteyim. Üstünde çok hafif burada bir meyillik var. Alt tarafları dümdüz. Bakın sınır burası, durduğum yer sınır. Şu ağaç sol tarafımdaki sınır. Hemen burası da sağ tarafımdaki sınır. Üst taraftan böyle yürüyorum.
Güzel bir toprağı var. Yumuşacık bir toprağı var. Bakın bu ağaç sınır oluyor. Şuradaki ağaç. Sınırımız belli. Yaklaşık bir, bir dönüm yer yok yani meyil olan. Bir dönüm varsa en fazla bir dönümdür. Buraya kadar bakın. Şuradan sınır belli oluyor. Bakın sağ taraftaki koyu otlar diğer sınır. Burası açık olan renk. Orası ekilmiş çünkü. Buğday ekilmiş. Burası hiç ekilmemiş. Şu ağaçların oraya kadar gidiyor. Dere orası. Yerimiz burası bakın. Ben üst sınırdayım. Evet, şimdi aşağı doğru yürüyorum. Bakın şimdi düz kısma ineceğim. Bu üst kısımda biraz bir meyillik var. üç bin yüz metrekare. Köye iki kilometre mesafede. Yerimiz güzel. Yatırım için uygun. Hobi bahçesi için uygun. Öyle alayım, bir konteyner koyayım, bir kafa dinleyeyim diyorsanız uygun. Veya alayım bir yatırımım olsun kenarda. Bakın dümdüz yer, gördünüz mü? Şimdi yerimiz iki dönümü, iki dönümden biraz fazlası düz. Bir dönüme yakın kısmı da meyilli üst tarafı. Şu ağaç sınır oluyor. Şu ağaç. Bakın şöyle. Geldiğim nokta bakın şurada toprak kısmı görülüyor. Oradaydım demin. Oradan geldim. Şu kısımda bir dönüm yok bile. altı yüz yedi yüz metre bir meyillik var. Bakın buralar ne kadar güzel. Dümdüz bir yer. üç bin yüz metrekare. Fiyatı yirmi bir bin lira. yirmi bin lira artı bir lira da masraflar işte. Tapu masrafı falan. Yani tapu masrafı bin lira bile tutmaz yani. yirmi bin lira artı tapu. Yani altı yüz yedi yüz diyelim biz buna. Bakın yerimiz çok güzel. üç bin yüz metrekare. Evet, gelemeyenler için biliyorsunuz vekalet gönderirsiniz. Tapuyu sizin adınıza yaparız. Kargoyla göndeririz. Şimdi şöyle dereyi göstereceğim size ama burada bayağı bir dere kısmı ot olmuş. Efendim. Evet bakın dere. Su var. Bakın suyun ışıltısı. Fazla da yanaşmıyorum. Evet şöyle biraz daha şu tarafa doğru yürüyeceğim. Dere kısmı bayağı bir ot olmuş. Herhalde sudan dolayı. Suya yakın olduğu için ot bayağı olmuş. Evet bakın. Dere buradan daha iyi gözüküyor.
Burası da mera. Meraya bitişik. Bakın şuradan bir köprü gibi bir şey yapılıp buradan meraya geçilebilir. Meradan gelinebilir de. Evet, yerimiz burası. üç bin yüz metrekare bu tarla. Bakalım sahibini bulacak mı? Sizin için uygun yerler paylaşmaya çalışıyorum ki herkes bir tapusu olsun. Herkesin bir tapusu olsun. Yani büyük şehirlerden yirmi liraya, otuz liraya bir yer alamıyorsunuz. Burada size yirmi liraya, on liraya, yirmi liraya, on beş liraya yerler paylaşıyorum ki alasınız. Herkesin bir tapusu olsun. Böyle bizi izleyen bazı müşterilerimiz var. Sadece izliyoruz diyorlar. İmkanımız yok. Biz de onlara imkan oluşturmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince. İşte üç bin yüz metre bir iki dönüm yer daha paylaştım. on bin liraya. üç bin yüz metre. Burası da yirmi bin lira artı tapu masrafı. Bakalım bu yer kimin olacak? Dediğim gibi gelemeyenler vekaletle tapularını yapar gönderebiliriz. Evet. Bugünlük bu kadar diyorum. Sizi en güzel emanetçi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer kanalım Kaya Emlak, Şaban Kaya. Şaban Kaya Emlak ve Şaban Kaya. İki tane kanalım var biliyorsunuz. İkisine de aboneliklerinizi bekliyorum. Beğeni ve yorumlarınız için tekrar teşekkür ederim. Çok sağ olun. Güveniniz için, dualarınız için. Bazı teyzelerim arıyor. Dua ediyorlar. Seni dinliyoruz, ağzından güzel sözler çıkıyor diyor. Bana dua ediyorlar özellikle. Allah razı olsun. Dua ettiğiniz için. Biz de sizler için duacıyız. Evet. Yerimizi bir de şöyle şuradan gösteriyorum. Bakın. Böyle yerimiz burası.
الرحيم.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. يدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا.